Herkese merhaba arkadaşlar. 7. videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi 7. videomuzla programlamaya kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet.
Evet. En son burada kuklaya tıklandığında bir ses çalıyordu. Belli bir konuma gidiyordu. Sadece bu işlemi yapmıştık. Şimdi kuklamızı herhangi bir yere alalım.
Ben keşif yapmak istiyorum. Acaba piyano?
Öncelikle herhangi bir yere alalım. Ne diyor? Bu kukla tıklandığında -103 konumuna git ve şu sesi çal diyor. Tıklayalım arkadaşımıza.
Ben keşif yapmak istiyorum. Acaba piyanom nerede? Ve ne diyor?
Şimdi bundan sonra programlamaya devam ediyoruz. Daha önceki ilk videomuzda yaptığımız gibi, değil mi?
Evet.
Ona uyarak devam ediyoruz. Keşif yapmak istiyorum dedikten sonra başka bir ses daha eklememiz gerekiyor buna. Bunun için ses kısmına geliyoruz. En üstteki bloğu taşıyoruz buraya.
Babacığım öyle ne oluyor?
Efendim.
Peki ne ses çıkarıyor? Anlamadım da.
Şimdi yeni sesimizi seçeceğiz. Ondan sonra o sesi çıkarmasını isteyeceğiz. Şimdi yeni sesimizi seçebilmek için sesler kısmına gidiyoruz. Burada sadece miyav ve keşifle ilgili sesimiz var. Bu bölümümüzde size ses dosyalarını yükleyebilme özelliğini göstereceğim Scratch'in. Öncelikle şu kısma geliyoruz.
Baba o kısım ne ya?
Bu kısım bizim bir ses seçebilmemizi ya da bir ses kaydedebilmemizi sağlayan kısım.
Ha, şimdi anladım.
Yani şu mouse'umun el işareti var ya, üzerinde durduğu yeri kastediyorum. Buradan en üstünde ses yükle var. Başka neler var oraya bakalım önce. Sürpriz var. Bunu geçiyorum şimdilik. Kaydet var. Bir de bir ses seç var. Bir ses yükleye tıklayalım. Ve ses dosyalarımızın olduğu yere gidelim. Ancak burada göremiyorum. Bir dakika. Biz bunu nereye kaydetmiştik ya?
Hatırlamıyorum baba. Çünkü uzun zamandır Scratch'in videosunu yapmadık.
Bir dakika. Sağ tıklayıp kopyasını çıkart diyelim. Pardon. Sağ tıklayıp dışarıya aktar diyelim. Bizim nereye kaydediyormuş? Önce o yolu bulalım.
Sesli karikatürün içerisine kaydetmişiz Meryem Betül. Yanlış yere bakmışız. Pekala, bir seç diyelim. Ses yükle diyelim. Scratch ile animasyonlar sesli karikatürün içerisine yanlış yere kaydetmişiz. Pekala. İkincide ne diyormuşuz? Piyanom nerede diyormuşuz. Piyanom nerede sesini içeriye aktarabiliriz. Çift tıkladık ve içeriye aktardık.
Aktardık demek.
Evet, dinleyelim mi ne olduğunu?
Alır. Piyano neredeydi acaba? Gördünüz mü şimdi arkadaşlar, böyle diyormuş.
Evet. Bir ses daha seçelim.
Ne sesi seçelim baba?
Bu sefer buna da 4 yazmışız. 5 olması gerekiyor. 3, 4, 5 olması gerekiyordu. Neyse. Bu 3 tanesini bir arada seçip atmak istiyorum. Bakalım yapabileceğiz mi? Bunu yapabilmek için öncelikle ilk seçmek istediğim sesi tıklıyorum. Daha sonra klavyemizde Shift diye bir tuş var. O tuşa tıklayıp en son seçmek istediğimi seçiyorum. Böylelikle üçünü birden seçmiş oluyor. Çift tıklama ile yapabildiğimiz gibi buraya aç diyerek de yapabiliriz. Aç dediğimizde evet, üçünü de buraya aktarmış olduk. Şimdi 3 numaralı sesimizde ne diyormuş?
Piyanomu yatağa bırakmıştım. Oraya bakmalıyım. Böyle diyormuş demek ki.
Evet, dördüncüde ne diyormuş?
Aa, piyanomu buldum ama çok yoruldum ya.
Şimdi size başka bir şey daha göstermek istiyorum. Burada sesi isterseniz değiştirebilirsiniz. Ben buradaki sonundaki ya demesinden hoşlanmıyorum. Onu değiştirmek istiyorum. O zaman ilgili bölümü seçmem gerekiyor. Seçmek için ses bölümüne geliyorsunuz. Mouse'umun olduğu yere geldiniz. Tıkladığınızda belli bir alanı seçmenize müsaade ediyor. Belli bir alanı seçip play tuşuna basarsanız, buradaki play tuşuna basarsanız oranın ne olduğunu duyabilirsiniz.
Ya.
Ya tamam, biz zaten ya'yı sileceğiz. Ne yaptım? Burayı da seçmiştim zaten. Şurada sil var. Sil tuşuna bastım ve oradaki ya sesini sildik.
Hadi babacığım şimdi dinleyelim nasılmış. Aa, piyanomu buldum ama çok yoruldum.
Tamam, çok güzel. Çok yoruldum ya demiyor, çok yoruldum diyor. Tamam, onu da hallettik. Ses kısmını da düzenledik. Son sesimiz neymiş?
Piyanomu bulduğuma göre hadi dans edelim.
Miş. Pekala, şimdi ne yapacağız? Seslerimizi sırayla yerleştirelim. Burada öncelikle keşif sesi bitene kadar çalıyordu.
Daha sonra altında piyanom nerede sesinin çalmasını istiyorum. Ancak sadece piyanom nerede sesi çalsın değil. Aynı zamanda orada bir 3 saniye beklemesini istiyorum. Bekleme işlemi için kontrol kısmına geldim. 1 saniye bekle var. 1 saniye bekle bloğunu çekiyorum ve keşifin altına koyuyorum. Burada 1 saniye beklememi istiyor ama ben çok uzun olacağı için 0.3 saniye beklemesini istiyorum. Şimdi tekrar çalalım.
Ben keşif yapmak istiyorum. Acaba piyanom nerede? Piyanom neredeydi acaba?
Evet. İkinci de piyano neredeydi acaba diyormuş. Devam edelim. Yeniden bir 3 saniye daha beklemesini istiyorum. Bunu bu şekilde yapabileceğiniz gibi arkadaşlar.
Ben keşif yapmak istiyorum.
Kapatalım. Bu arada tıklayınca otomatik olarak çalıştığı için bazen istemeden de çalışıyor. Mesela bu 1 saniye bekleyi istemiyorsanız geriye koymak için kod bloğunun olduğu bu kısma geriye bırakabilirsiniz. Bıraktığınızda silinecektir. Şimdi ben burada bir 3 saniye beklemesini bir de ses çalmasını istiyorum. Ve bunu çoğaltabilirim. 3 saniye beklenin üzerine sağ tıklıyorum mouse'umla ve kopyasını çıkart diyorum. Böylelikle yeni bir kopya oluştu. Onu kod bloğumun altına yerleştiriyorum.
Ben keşif yapmak istiyorum. Acaba
Şimdi piyanom nerededen sonra ne demek istiyorduk? Piyano yatakta diyeceğiz. Bunu da kopyasını çıkarıyorum.
ben keşif yapmak istiyorum.
En son buldum diyoruz. Tekrar çalıştıralım.
Ben keşif yapmak istiyorum. Acaba piyanom nerede? Piyanom neredeydi acaba? Piyanomu yatağa bırakmıştım. Oraya bakmalıyım.
Babacığım çok uzun süre.
Aa, piyanomu buldum ama çok yoruldum.
Evet, şimdi piyanosunu bulmasını istiyoruz. Piyanomu buldum. Tabii ki belli bir arama işlemi yapmış demek ki. O arada arama işlemini yapacağız. O yüzden şu bloğumu dışarıya bırakıyorum. Bu bloğumu sisteme dahil etmediğim takdirde çalmayacaktır. Arkadaşlar bu bölümümüzü de burada bitiriyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Ve hoşça kalın. Bir dahaki bölümlerimizi de beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.